Isır oğlum. Hiç ilgisini çekmedi. Oğlum.
Komut nasıl yapılamaz peki?
Evet, bu nasıl yapamam. Oğlum gel. Oğlum.
Asena ve sahibini tanıyalım. İsim nedir?
SERDAR Akça.
SERDAR Bey Asena ile beraber yarışmamıza katıldı. Asena'nın bu arada tırnakları ojeli mi?
Ojeli kız arkadaşım sağ olsun oje sürdü.
<laughs> Asena çok bakımlı gelmiş. Evet, şimdi Asena ile yine üç komut vereceğim. Bakalım Asena bu üç komutu tam anlamıyla yapıp ödülü kazandırabilecek mi?
Asena gel buraya.
Yavaştan başlayalım. Şimdi ilk birkaç tur atın isterseniz. Asena ortamı birazcık alışsın. Şimdi komutları söylüyorum.
Evet.
Asena'da ilk istediğim komut bekle komutu olacak.
Bekle, tamam.
Beklerken oturmasını istiyorum ama bekle komutunu verdikten sonra siz Asena'nın etrafında üç yüz altmış derece döneceksiniz ve o pozisyonu hiç bozmayacak.
O. Tamam.
Bu bir.
Tamam.
İkinci komutta Asena'nın yatmasını istiyorum. Yatış pozisyonunda yine bekle komutuyla hareketsiz kalmasını istiyorum.
Tamam.
Üçüncü komutumda da o güzel <laughs> ojelerini kameraya gösterecek şekilde bir pati almanızı istiyorum.
Anladım, tamam. Pati işi biraz zor ama pati vermiyor. Yine dediğiniz komutları yapayım. Önce bekle komutu. Gel Asena buraya. Gel bakayım buraya. Kameraya doğru gel. Gel buraya otur. üç yüz altmış derece döneceğim.
Evet.
Ee, böyle dönebilir miyim?
Evet, evet, evet.
Bekle. Şşt. Asena bekle. Bekle. Bekle kızım. Aferin.
Evet, bravo. Birinci de Asena hiç yanıltmadı.
Evet, bu basit. Bu basit. Onun için.
İkinci de yat komutuyla bekleydi.
Buradaki komutumuz yat komutuydu. Dur. Aferin. Bekle. Bekle. Aferin kızım. Aferin fıstığım. Bekle. Bunlar çok...
Asena ikide iki yaptı.
Evet.
Eğer şimdi ojesini size gösterebilirse ödülü kapıyor Asena.
O bir... Asena. Hadi be.
Bravo.
Olsaydı.
Verdi. İlk defa çalıştığı bir komutu burada yaptılar.
Vallahi şans, şans eseri verdi abi.
<laughs> Evet, Asena ödülü kaptı bu arada.
Aferin.
Bravo Asena. Patili dostumuzun ismi nedir?
Ragnar.
Ragnar.
Hı hı.
Sıradaki konuğumuz Ragnar. Peki sizin isminiz nedir?
Meftun.
Meftu.
Evet.
Şimdi üç komutunuz. Birinci komutunuzu hemen söylüyorum. Otur diyeceksiniz. Tamam mı? Sonra ben size bu oyuncağı vereceğim.
Evet.
Bu oyuncağı onun tutmasını sağlayacaksınız.
Hı hı. Sonra?
Tut komutuyla. Sonra da bırak dediğinizde de bırakmasını sağlayacaksınız.
Tamam, harika. Oğlum.
Ama siz tut dediğinizde tutacak, bırak dediğinizde bırakacak.
Tamam, <laughs> bakalım deneyelim. Yiyecek misin bunu?
Ben şimdi sizi baş başa bırakıyorum. Oyuncağı da size veriyorum. Buyurun.
Sağ olun. Oğlum. İstiyor musun? Otur oğlum. Oğlum otur. Otur.
Otur. Aferin oğlum, seviyor musun?
Tabii ki.
Aferin sana. Ne sinirli. Bunu istiyor musun? Al. Tut oğlum. Oğlum. Tut. Tut. Bu sayılmadı galiba. Oğlum oğlum gel. Gel oğlum aferin.
Tut komutunu tekrardan deniyoruz. Komut nasıl yapılamazı deneyelim. Evet, tutamadığı için bırakı da yaptıramıyoruz.
Evet. Ama demin ağzına alıp attı.
Ragnar bugün çok modunda değildi. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Bugün komutlarını harfiyen yerine getirdiği için ödüllerini sahibine ben takdim ediyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Asena.
Asena ödülleri aldığı gibi gitti. Asena gel buraya gel. Bir teşekkür et ya.
Gel buraya bak.
Bir gel de bir teşekkür et ya.
Heyecanlanıyor herhalde mamaya.
Aferin sana Asena. Aferin sana. Aferin sana.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun katılımlarınız için. Sana da teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün Asena yarışmaya katıldı ve yarışmadan kaz- kazandığı mamalar, bir Bozita yaş mama, ne olduğunu bilmiyorum. Bir de ödül maması var arkadaşlar. Bu da Profine'mış markası. Bunu yemez Asena. Nadirdir yemesi. Yaş mamayı yiyecek. Bu arada barflarını dün yemedi Asena. Barfı yemedi ama normalde yemişti önceden. Asena bu aralar adet dönemine girdiği için bir garip, bana akşam diye sesler çıkartıyor. Hani ilk defa çıkardığı sesler bunlar. E, çiftleşmek mi istiyor artık? Ne bileyim, köpek avlamalarını duyunca bir garipleşiyor. E, daha önce çıkarmadığı sesler çıkartıyor. Çok uluyor. Çok garipleşti yani. Olsun, sıkıntı yok. Dönemini de geçiririz. Yarın çiftleştirebilirim. Ee, bakalım. Hayırlısı. Kızımın zekası sayesinde mamaları bedava getirdik. <laughs> E, bu arada e, videoyu biz çekmedik. E, Zogros'un internet sitesinden alacağız videoyu. YouTube'dan daha doğrusu paylaştıklarında alacağız. İzlersiniz iki üç güne YouTube'da Zogros yazın. İşte çıkar artık başlığın olursa. E, bu arada buraya arkadaşlar PlayStation odası yaptık. Yapacağız demiştik. E, PlayStation kiraladık. Alacaktık PlayStation ama e, PlayStation zamanla sıkan bir şey. O yüzden almayalım dedik. Daha doğrusu grup olmadı mı? Böyle bir beş altı kişilik bir grubun olacak. Onlarla oynarsın ama iki kişi bir evde kalıyorsa PlayStation gereksiz masraf. Kızım ödül mamasını yiyor. Kızım üç hareket yaptın, kaptın mamayı. Eşeğin oğlu seni. Hadi bakayım, afiyet olsun.